Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareke. İnna kunna munzirin. Fiha yufraku kullu emrin hakim. İlâ âhiris sure. Sadakallahul azim. Üç ayları bereketlerle, nimetlerle dolu bir ay. Recep-i Şerif'te hem Regaib gecesi hem de Miraç gecesiyle nimetlenen bir ay. Şaban-ı Şerif'in yarısı Beraat gecesi diye ifade buyurulan mübarek bir gece. Ramazan-ı Şerif'te Kadir Gecesi de elbette ki müstesna bir ikramıdır Cenab-ı Hakk'ın mümin kullarına. Ve gâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem fi leyletin nısfı min Şaban'e, Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi. Artık pazarı pazartesine bağlayan gece. Yağfirullahu li ehlil ard. Allahu Zülcelal yer yüzünde bulunan kullarını, kendisine dönen kullarını bağışlar. Tevbe eden, istiğfar eden kullarını mağfiret buyurur. İllel müşrik. Ancak müşrikler müstesna. Ev meşahin. Allah'ın kullarına sebepsiz nefsani arzular sebebiyle kin güdenler müstesna. Şirk hususu Bu inkar değildir. Rabbi Zülcelal'imizin Halik, yaratan olduğunu kabul ediyorlar. Ama Mevla-i Zülcelal'imizi hayatlarında, yaşantılarında onun emirlerine, hükümlerine yer vermiyorlar. Diyorlar ki, o bizim yaratanımızdır. Fakat bizim nikah mevzumuz olsun, ticari hususumuz olsun, beşeri münasebetlerimiz, aile hayatı, miras hukuku, artık ne sayabilirseniz sayın, o gibi hususlarda söz sahibi değildir diyorlar. Biz istediğimiz gibi yaşarız. Günün şartları budur. Eğer bu şartlara uymazsak biz ticarette de, ziraatta da başarılı olamayız. Haksız kazanç yollarını helal görmek suretiyle ayrıyeten bir yanlışlığa, Rabbi Zülcelal'imizin emrinin dışında bir emre, bir amire itaat edilmiş oluyor. Biz bunu şu şekilde düşünürsek daha güzel olur. Diyelim ki bir kazanç hususu. Elbette bir beşeriz, yiyeceğiz, içeceğiz, hayatımızı devam ettireceğiz, giyeceğiz, gezip dolaşacağız. Fakat gezip dolaşırken emri ilahiyeye teslim ile baktığımız her eşyadan ibret almak, geçmiş kavimlerden ders alıp kendimize yön verme şekli olduğu gibi, bunun yanında Allah'ımızın razı olmadığı, tamamen soyunulmuş, erkek ve kadın ayrımı olmayan mahallerde ise bulunmak ve bunu da hoş görmek elbette ki Rabbimizin sultasının dışında başka bir sultayı kabul etmek olur. Bunu siz bütün yaşantılarımıza kıyas edersiniz. Arz ettim ya, bir hak, hukuk konusunda dahi öyle ki birileri Rabbi Zülcelal'imizden çekinerek emrine itaatle, diyelim ki bir mahsulün bölüşümü, Bu kadar ayrıma gitmez ama hikmetini görmek suretiyle bir buğdayın dahi Cenab-ı Hak karnını yarık bir vaziyette ikiye bölündüğü zaman biri bir tarafa, biri diğer tarafa ayrılacak tarzda halk etmiştir. Bu bize gösteriyor ki hak ve hukuka riayet etmemiz gerekir. Birileri bunu söylüyor ve emri ilahiye itaat edip Halikimizin sultasına, onun hükmü altına giriyor. Bir diğeri de gözünü aç, ne kapabilirsen deyip şu üç günlük dünya hayatında ahireti unutarak ne kadar çalar, ne kadar çırpar, ne kadar götürebilirse onunla mesrur olan kimse de Rabbimizin hükmünün dışında bir tavra girmek suretiyle itaatsizlik yapmış olur. O zaman şirk konusu ne kadar mühimmiş. Halikimiz Kehf suresinin son ayetinde Estaizu ve la yüşrik bi'ibadeti rabbihi ehada. Allahu Zülcelal'e kulluğunuzda Celle Celaluhu hiçbir şeyi ortak koşmayın. İbadetimizde dediğimiz zaman diyelim ki cihad ediyoruz yolunda Mevla'nın. Eğer bizi ne güzel bir yiğit, ne güzel bir cengaver desinler diye yaparsak bu şirki hafi olur. Şirki celi artık Rabbimizin dışında başka varlıkları ilah kabul etmek gibi. Şirki hafi ise taatlerimizdeki riyalardır, gösterişlerdir. Diyelim ki bir hafız Kur'an-ı Azimüşşan'ı okurken bir başkalarının beğenini arzu edecek olursa bu şirki hafidir. Kitaplarımızda ulema-i kiramımızın verdiği karara baktığımız zaman. Diyelim ki zengin birisi infakını yaparken ne kadar da çok yardımda bulunuyor demelerinden haz ve zevk duyacak olursa bu da bir şirki hafidir. Bu sebeple yeryüzünde bulunan bütün mahlukat Cenab-ı Hakk'a dönmek suretiyle tevbe ve istiğfarda bulunursa affı ilahiye mazhar olur. Yalnız burada tevbe ve istiğfarımızı çok iyi bilmemiz icap eder.
Eğer biz tevbe edip, tevbe gönülde bir nedamettir, içte bir pişmanlıktır. Neden ben bu harekette bulundum, neden yanlış bir tavra girdim? Rabbi Zülcelal'imizin emrine muhalif bir harekette bulundum. Dilim mesela uygunsuz sözler söyledi, gözüm uygunsuz yerlerde gezdi dolaştı, kalbim aynen bu şekilde bir başkalarının namusuyla meşgul oldu diye bir pişmanlık duyar, hakikaten bir ızdırap duyarsak buna tevbe derler. İstiğfar ise dilimizle Cenab-ı Hak'tan affımızı talep etmek, Ya Rab sen bizi bağışla, biz özür diliyoruz demektir. E, dilimiz istiğfar okur da Ali Efendimizin buyurduğu gibi radıyallahu anh, istiğfar okuyan birisine yalan söyleme demesinin sebebi de budur. Bizim kalbimizde hiçbir nedamet yok diyelim. Hiçbir pişmanlık duymuyoruz ama dilimiz okuyor. Bu aynen vücudu aylarca yıkanmayan çok kirli bir insan vücuduna benzer. Eğer gönülden bir nedamet hissi yoksa bizde, vücudu tamamen kir. Şöyle bakıldığı zaman elinden de belli, yüzünden de belli, gözünden de belli, saçından da belli, çok kirli. Fakat öyle bir elbise giymiş ki, bu zamanda ender bulunan çok temiz bir elbise giymiş. Aynen buna benzer. Dilimizin istiğfarı, kalbimizin nedamet etmemesi buna teşbih olunur. Eğer gönlümüzden Cenab-ı Hakk'a dönüş meydana gelirse, bu belli bir aşamalardan geçmeyle olur. Bu ikili hareketlerle olmaz, ikili düşüncelerle olmaz. Allah'a teslimsek tam teslimiyetle, Habibine riayet ediyorsak tam bir riayetle, Evliyaullah'a eğer bir bağımız varsa candan bir bağ ile olur. Kendi kafamızdan fikirler üretmekle olmaz bu. O zaman kalben nedamet edebilmek Evliyaullah'ın işidir. Biz bundan uzak sayılır mıyız? Katiyen. Onlar gafletle geçirdiği taatlerden dolayı bile muzdarip değil ki hatalar ve isyanlar olsun. Bunun için almış olduğumuz evrat ve ezkara azami dikkat ister.
Dilimizde istiğfar okursa o zaman vücudumuzda pak, giydiğimiz elbise de ona göre muvafık düşecektir. Ve meşahin Tenbihül Mu'terrin adlı eserde İmam Şarani Hazretlerinin rahmetullahi aleyh şöyle bir kayıt var. Böyle zalim birisi. Diyorlar ki senin adetin nedir? Senin huyun nedir? O da diyor ki ben kin güderim. Bende müthiş bir kin var. Bu kinimi, bunun öcünü almak için elimden gelen her fırsatı kollarım. Senden deniyor daha şerli bir kimse yoktur. Kin. Böyle dinimiz için olana gayret denir. Dinimiz için kişinin harekete geçmesine, bunun için eğer sesini yükseltiyorsa bu nedir? Bu bir gayrettir. Bunun dışında nefsani halden dolayı meydana gelir de yıllardan beri bunu yıllarca devam ettirecek olursa bunlar Şaban-ı Şerif'in on beşinci günü affı ilahiye bütün mahlukatın, insanların mazhar olduğu bir günde bundan uzaktırlar. Hakikaten çok kötü bir sıfattır. Bir gün büyüklerimizden bir zata, kardeşlerimizden biri şunu anlattı. Dedi ki efendim, benim nefsime çok darbeler yapılıyor. Çok kötü sözler de söyleniyor yüzüme karşı. Fakat ben ona karşı içimde hiçbir kin, bir nefret hali uyanmıyor. Buyurdular ki bu hale kalbe, bu kalbe, bu gönle sahip olun. Duymuyor. Bunun sebebi şu: eğer bir huzursuzluk hayatımızda varsa, gönlümüzde Cenab-ı Hakk'ın muhabbetine yer kalmayışından dolayı, gönülde Halik-i Lem Yezel'in muhabbetine yer yoksa, o kimselerde ne olur? Bu gibi uygunsuz tavırlar hasıl olur. Onlar bu neşeye erdiği için, Cenab-ı Hak'la hemhal olduğu için onun muhabbetiyle, böyle bir haller neler onun gündeminde yoktur. Hayatında yoktur. Böyle bir söz edilse bundan çok daralırlar, üzülürler. Derler ki gelin bunu konuşmayın, bu bizim beynimizde kilitler. Biz istemeyiz, ben böyle bir konuşma istemiyorum der.
Yani yasaklar bunu. Bana konuşmayındır. Çünkü benim önümde aşmam gereken, yapmam gereken birçok vazifelerim vardırdır. Ama çok kötü bir sıfat. Adam diyelim ki nefsani bir halden dolayı kin güdüyor. Öldükten sonra bile bunu devam ettiriyor. Adam ölmüş. Bitmiyor. Bu dini bir sebep, dini bir gayret de yok. Bunun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem leyse şedidu bis sur'a inneme şedidüllezî yemliku nefsehu indel gazab. Asıl güçlü, kuvvetli böyle güreş meydanlarında diyelim bir bilek güreşi de olur. Bir sahadaki güreş de olur. Bir yarışma da olur. Birçok yarışmalar var. Bunlarda galebe çalmak, bunda ileri gitmek değildir. Asıl güç ve kuvvet sahibi, nefsi tam böyle intikam almaya gücü yettiği halde, yani tutsa adamı ezer. Ama hasbünallah ve ni'mel vekil, la havle ve la kuvvete illa billah diye biliyorsa asıl güçlü budur. Çünkü şahit olduğum bir husus var. Bu İmam Hatip devresinde bir yerde misafiriz. Apartmanda bir gürültü meydana geldi, bir patırtı. Biri öyle bağırıyor ki çok şiddetli. E, sebep de öyle bir dini meseledir, bir ırz, namus meselesi bu değil. Çok basit bir mesele. Fakat adam feryat ediyor. Evinde bulunduğumuz askeriyeden de bir zat idi. Böyle astsubaylardan. O bağıran kimseyi evine aldı. Zorla getirdi. Bir kahve yaptırıverdiler. Yaptırdılar. Bakıyorum adamın dizleri öyle bir zangırdıyor ki vücudu kendisini yenmesi mümkün değil. İkram etti, sözler söyledi, hiç durmuyor. Ta ki o intikamını alacak, onu vuracak, dövecek, öldürecek, o zaman rahatlayacak. İşte bu mübarek yolun, bu İhsan Mektebi'nin en mühim özelliklerinden biri bu. Ya sen bu ezayı görüyorsun. Sağdan görüyorsun, soldan görüyorsun, önden, arkadan, alttan, üstten görüyorsun.
Yani senin sözün edildiği kadar menfi, olumsuz hiçbir kimse yok. Yahu sen taş mısın ki taş bile çatlar? Sen nesin ki böyle sabrediyorsun? Onda bir zorlanma olmaz. Onda böyle bir sıkıntı olmaz. Çünkü o ilahi zevklere mazhar olmuş. Rabıtasıyla erişmiş, murakabesiyle erişmiş, Mevla'yı bulmuş. Ötesi onu yorar sadece. Yorulur. Nasıl ki af buyurun bir araba giderken köpek ne yapar? Havlamaya başlar. Öyle bir vasıtaya koşar, önüne geçmek için hücum eder. Fakat arabacı ne yapacak? Onunla meşgul olacak durumu yok ki. O yoluna devam ediyor. Önüne geçecek olsa ancak ezilecektir. Çünkü Allah'ın dostudur, Allah'ın velisidir. Men adâli veliyen fakat âzentuhu bil harb. Kim bir veliye düşmanlık beslerse Cenab-ı Hak ona harbi ilan ederim buyuruyor. Yine bir kardeşimizi hatırlıyorum. Çok büyük eza çekti. Kendisine yersiz bir hücum edildiğinde elini kaldırıyor. Ya Rab diyor. Ya Rab. Akşamına varmadı. Artık anlayın. Onlar Mevla'ya yüzünü tuttuğu için hiç onun önemi olmaz. Bundan dolayı havf ve keder de etmezler. Hatta üzülürler. Ya Rab bunları kurtar diye. Yani burada meşahin ifadesini beyan öyle kolay değil. Ne yaparlar? Düşmanına dua eder. Üstazımızın bir duasına tesadüf ettim. Böyle açıktan yapmıyor da böyle mırıldanıyordu. Şahit oldum. Şunu söyledi. Kendisine muhalif bir tavırda bulunan kişi için şu sözü söyledi. Allah'ım velayet lütfetmeden canını alma dedi. İşte bizim yolumuz bu, bizim üstazlarımız bu. O zaman nedir bu feryadımız? Feryadımız dinimiz için. Bunda aileymiş, çolukmuş, çocukmuş, yakınmış tanınmaz. Estağfirullah, la tecidu kavmen yu'minûne billahi vel yevmil âhir yu'addûne men hâddallâhe ve rasûlehu ve in kânû âbâahum ev ihvânehum ev aşîretehum İlâ âhiril âye. Yakını, akrabası bilmem filan ne olursa olsun dini uğruna katiyen kabul etmez. Sıddık-ı Azam radıyallahu anh oğluna karşı cihad etmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh babasına karşı durmuştur. Bu din meselesidir. Bu ihsan mektebinde, ihsan mektebinde din meselesidir.
Onun dışında nefsani olan hallerde nedir? Bağışlayıcıdır. Efendimizin Mekke'yi fetihte sallallahu teala aleyhi ve sellem Kabe'nin kapısına durup, çünkü hakim durumda Mekke fethedilmiş, acaba ne diyecek diye beklerken, kardeşim Yusuf'un dediğini diyorum. Bu nefsine yapılan hakarette la tesribe aleykumul yevm buyuruyor. Hiç sizin hatanızı yüzünüze vurmayacağım. Ama dinimize yapılan hakaretlerde ezan okununca hemen deyin cenaze içeceğim. Dinimize yapılan da Kabe'nin örtüsüne sarılsa bile buyurdu. Kabe'nin örtüsüne sarılsa bile onları nerede görürseniz öldürün buyurdu. Öyle kafamızdan hesapla olmaz bu. Fî leyletin nısfı min Şaban yuhyallah ila melekil mevt bi kabdi kulli nefsin yuridu kabdaha fi tilke sene. Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi olduğu zaman Allah'ımız ölüm meleğine vahyediyor. Ölecek olan takdir buyurduğu kimselerin, ölecek olanların kaydı o sene içerisinde yapılıyor. Cenab-ı Hak cümlemizi yolunda daim ve kaim eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.